Hepinize merhaba Tokat TV izleyicileri. Bugün İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün önünde mesleki tanıtım günlerine geldik. Hadi hep birlikte standlarımızı gezelim. Başkanım merhaba. Bugün mesleki tanıtım günlerindeyiz. Sizler neler söylemek istersiniz?
Valla mesleki eğitimin önemini her geçen gün daha da iyi anlıyoruz. Malum biliyorsunuz istihdam konusunda Tokat'ta bu işten çok muzdarip. Kalifiye eleman yetişmesi konusunda gerçekten ciddi manada ülke anlamında biraz da sıkıntı çekiyoruz. Mesleki eğitim önemli, mesleki liseler de çok önemli. Standları gezerken ne kadar kıymetli şeylerin öğretildiğini bir kez daha gördük burada. Ne kadar anlamlı olduğunu, hatta bazı standlarda da ciddi başarılar elde etmiş Tokat. Bu konuda da gurur duymak gerçekten bizim için çok da önemli oldu. Gurur da duyuyoruz. Biz de Tokat Belediyesi olarak özellikle istihdam konusunda, mesleki eğitim konusunda biz de çalışmalar yürütüyoruz. Ama Milli Eğitimimizi de gerçekten kutluyorum. Çok güzel bir alan hazırlamışlar. Biz de bu alanı gezerken birçok şeye de vakıf olma fırsatı bulduk. Ben teşekkür ediyorum Milli Eğitim Müdürümüze.
Merhaba, bize birazcık bölümünden bahseder misin?
Tabii ki. Bölümümüz matbaa teknolojileri alanı. Bölümümüz 3 aşamadan oluşuyor. Baskı öncesi, baskı ve baskı sonrası diye. Baskı öncesinde burada bilgisayarımızda tasarımlarımızı yapıyoruz. Baskıda baskıya gönderiyoruz. Baskı sonrasında hazır hale geliyor. Atölyemizde büyük makinelerimiz var. Offset makinelerimiz var. Hepsi oradan çıkıyor. Mesela örnek göstereyim. Bunu kendimiz bastık. Havlu kağıtlarımız var. Onları da kendimiz basıyoruz.
Bölümümüz çocuk gelişimi ve eğitimi. Şöyle ki insanlık var olduğu sürece çocuklar da sürekli olacağı için biz de çocuklar aslında bir şeyler katmaya çalışıyoruz ki çocukları 0-6 yaş grubundan eğiterek aslında geleceğimizi daha iyi bir şekilde şekillendirmeye çalışıyoruz.
Evet, şimdi radyo televizyon alanı 2017-2018 eğitim öğretim yılıyla birlikte eğitim öğretim faaliyetlerine başlamıştır. Haliyle Tokat'ta yeni bir bölüm olma özelliğini taşıyoruz. Haliyle Kız Meslek Lisesi bünyesinde radyo televizyon bölümünün olması, ayrıca Tokat'ta olması bizler için çok olumlu bir gelişmeydi.
Alanımız grafik tasarım ve fotoğraf alanıdır. Bu alanda bilgisayar ağırlıklı bir bölümdür. Hem fotoğraf derslerimiz vardır, hem temel tasarım, çizim derslerimiz falan vardır. İlk önce biz takvimler falan yapıyoruz. Onları ilk önce eskize döküyoruz. Sonra bilgisayara aktarıp da o şekilde çıkartıyoruz. Yani bu bölüme çok iyi, önü açık bir bölüm olarak görünüyor.
Bizim bölümümüz tarım. Kampüsten geliyoruz. Okulumuz kampüsün içinde. Üniversitedeki bütün imkanlardan yararlanabiliyoruz. Hocalarımız Ziraat Fakültesinden geliyorlar. Çoğunlukla profesör, doçent olarak geliyorlar. Onların uygulama arazisinde çalışıyoruz. Sosyal alanları birlikte kullanıyoruz üniversite öğrencileriyle. Alanımız tarım.
Abdullah Kaçar, meslek dersleri öğretmeniyim. Okulumuz Evliya Çelebi Mesleki Teknik Anadolu Lisesi. Turizm Otelcilik Lisesi şeklinde söyleyebiliriz. İki tane ana bölümümüz var.
Konaklama seyahat alanı hizmetleri ve yiyecek içecek hizmetleri alanı. Kısaca konaklama ile ilgili kısmı ben size bilgi vereyim. Konaklamada iki tane ana dalımız var. Öğrencilerimiz bu dallarda görev yapıyorlar. Ön büro ve kat hizmetleri şeklinde. Ön büroda konaklama işletmelerinin resepsiyonunda görev yapıyorlar. Katta ise odaların temizliğinde, düzeninde görev alıyorlar. Bu şekilde konaklama alanının ana dalları bunlar. Yiyecek içecekle ilgili isterseniz Sezgin Hocam'la devam edelim.
Evet, hoş geldiniz diyeyim ben de. Okulumuzun Abdullah Bey'in de dediği gibi yiyecek, içecek ve konaklama alanı mevcut. Biz yiyecek içecek alanına alan öğrencileriyle ilgileniyoruz. Yiyecek içecek alanında tek dal üzerine çalışıyoruz. Yani bütün öğrencilerimiz aşçılığı, pastacılığı, işte diğer yiyecek birimlerinin hakkında tek daldan bilgi alanda bilgi alarak mezun olup aşçılık belgesi, aşçı usta öğreticilik, ustalık belgesi, pardon, usta öğreticilik, ustalık belgesi almış olarak mezun oluyorlar.